Sektörde önemli bir tehlikeye işaret etmek istiyorum. Bugün gelinen noktada et fiyatlarında yaşanan artışlar nedeniyle damızlık hayvanlar yine kesime gitme tehlikesiyle karşı karşıyadır. Sahadan bu yönde olumsuz bilgiler geliyor. Süt üreticisinin hayvanı beslemek yerine kestirdiğimde daha fazla para kazanırım düşüncesiyle hareket etmesinin önüne geçilmelidir. Dolayısıyla sahada belirlenen çiğ süt fiyatının herhangi bir baskıyla düşürülmesine izin verilmemeli, süt üreticilerimizin desteklenmesine odaklanılmalıdır. Aksi takdirde damızlık hayvan sayısının azalmasıyla eti ve süt ürünlerini daha pahalı tüketmek zorunda kalırız. Pandemi sürecinde girdi fiyatlarında meydana gelen artışlar üretim maliyetlerini artırdı. Yem ve diğer girdi fiyatları ciddi oranda arttı. Üreticilerimiz artan maliyetler karşısında yeterli gelir elde edemedi ve ahırlarını boşalttı. İthalat döviz kurlarının yüksekliği nedeniyle eskisi kadar kolay olmayacaktır. İthal maliyetler çok yükselmiştir. İthalatın orta ve uzun vadede hayvancılığa hiçbir katkısının olmayacağı da açıktır. İthalat çare olsaydı son on iki yılda et ve canlı hayvan ithalatına dokuz nokta dört milyar dolar ödememize rağmen bugün halen ithalatı konuşuyor olmazdık. Hayvancılıkla ilgili en temel yaklaşım ithalat değil, iç üretimi artırmak olmalıdır. Dünyanın hiçbir ülkesi ithalatla hayvancılıkta büyüme sağlayamamıştır. Ülkemizin hedefi de bu eksende belirlenmeli, iç üretimi artırıcı politikalara ağırlık verilmelidir. Et sektöründe dönemden döneme değişen politikalar yerine kalıcı politikalar uygulanmalı, kısa vadeli ve geçici politikalara artık bir son verilmelidir. Türkiye Ziraat Odaları Birliği olarak üreticiden tüketiciye, halkın tamamını yakından ilgilendiren gıda fiyatlarındaki değişimleri Ramazan ayında da takip ederek kamuoyunu doğru bilgilendirmeye devam ediyoruz. Ramazan'ın son günlerinde Ramazan öncesine kıyasla market fiyatlarında otuz dokuz ürünün otuzunda fiyat artışı, dokuzunda ise fiyat düşüşü yaşandı. Ramazan ayında markette en fazla fiyat artışı yüzde kırk beş ile kuru soğanda görüldü. Kuru soğandaki fiyat artışını yüzde yirmi sekiz ile sivri biber, yüzde yirmi yedi ile kuzu eti takip etti. Markette fiyatı en çok düşen ürün yüzde yirmi dört ile kabak oldu. Kabaktaki fiyat düşüşünü yüzde on sekiz ile beyaz lahana, yüzde on iki ile yeşil soğan izledi.
Ramazan'ın son günlerinde Ramazan öncesine kıyasla üreticide otuz bir ürünün onunda fiyat değişimi görülmedi. yedi üründe fiyat düşüşü, on dört üründe ise fiyat artışı yaşandı. Ramazan ayında üreticide limon, elma, kuru fasulye, nohut, kırmızı mercimek, yeşil mercimek ve yumurta fiyatında değişim olmadı. Üreticide fiyatı en çok düşen ürün yüzde otuz altı ile beyaz lahana oldu. Beyaz lahanadaki fiyat düşüşünü yüzde on beş ile pırasa, yüzde on dört ile kabak izledi. Üreticide en fazla fiyat artışı yüzde altmış beş ile patateste görüldü. Patatesteki fiyat artışını yüzde altmış iki buçuk ile havuç, yüzde kırk iki ile kuru soğan takip etti. Yaptığımız tespitlere göre Ramazan ayında fiyatı en fazla artan ürün markette kuru soğan, üreticide patates olurken fiyatı en fazla düşen ürün markette kabak, üreticide ise beyaz lahana oldu. İç Anadolu bölgesinde sezonun bitmesi, üreticinin elinde ürün kalmaması ve Çukurova bölgesinde hasadın yeni başlaması nedeniyle kuru soğan fiyatları yükseldi. Karnabaharda ise sezon sonuna gelinmesi fiyatları artırdı. Beyaz lahana ve pırasadaki fiyat düşüşü sezon sonuna gelinmesi ve ürün kalitesindeki düşüşten kaynaklandı. Kabak, domates, salatalık ve yeşil soğandaki fiyat düşüşü ise havaların ısınmasına bağlı olarak tarla ürünlerinin başlamasıyla ürün arzında meydana gelen artıştan kaynaklandı. Patatesteki fiyat artışı üretim bölgelerindeki stokların azalmasının yanı sıra ihracatın açılması ve Adana bölgesinde yaşanan soğuk hava nedeniyle hasadın gecikmesinden kaynaklandı. Havuçta kışlık hasadın sona ermesi, depolardaki ürün yetersizliği ve yazlık havuç ekiminin yeterli seviyede gerçekleşmemesi fiyatlarda yükselmeye neden oldu.